Lidya Sardes Hotel, sudan gelen sağlık. İnsanoğlu hayatın özünü barındıran suyu, sudan gelen sağlığı bin yılların getirdiği deneyimle keşfetti. Doğal kaynakların yoğunlaştığı topraklara yerleşti. İşte bu topraklara sahip olan yerlerden birisi de Salihli. Sizleri bu doğal zenginliklerle buluşturacak olan Lidya Sardes Hotel, krallara layık yerleşkesiyle siz konuklarını ağırlıyor. Mimari yapısıyla antik Sardes uygarlıklarının görkemini günümüze taşıyan, dört mevsime uygun iklim koşullarının yaşandığı beş yıldız kalitesinde bir termal otel ve spa Lidya Sardes Hotel. Adnan Menderes Havalimanı'na yüz yedi kilometre, İzmir Limanı'na doksan kilometre, İstanbul ve Ankara'dan İzmir'e bir saatlik, Almanya'dan üç saatlik uçak yolculuğuyla ulaşımı çok kolay bir cazibe merkezi. Kurşunlu Termal Vadisi'nin girişinde sırtını çam ağaçlarına yaslayan tesis, dünyada paranın ilk basıldığı yer. Zamanın zenginlik ve ihtişam merkezi olan Kral Kridüs'ün yani Karun'un şehri Antik Sart kentinin hemen yanında kurulan Lidya Sardes Hotel, jeotermal zenginliği ve sunduğu hizmet anlayışıyla Ege bölgesinin termal turizm bölgesi olma yolunda hızla ilerliyor. Toplam yirmi dört lüks apart daire, yirmi dört suit daire, yirmi üç dubleks suit daire, iki kral dairesi, iki corner oda, dört connection oda, iki engelli odası, kırk dört standart olmak üzere toplam üç yüz seksen sekiz yatak kapasitesine sahip olan Lidya Sardes Hotel, müşterilerine konforlu bir hizmet sunuyor. Lidya Krallığı'na özgü mimarisi ve çevre düzenlemesiyle dikkat çeken Lidya Sardes Hotel, daha ilk adımda ziyaretçilerini kendisine hayran bırakıyor. Toplantı ve seminer grupları, ticari mümessiller ve dağıtım uzmanları için üç yüz kişilik modern konferans salonu. Fizik tedavi ve termal tutkunları için spa uygulamaları. Bay ve bayanlar için iki Türk hamamı, iki sauna, iki buhar odası, kar çeşmesi, iki terapi havuzu, aile banyoları, şelalesi ve jacuzzi'leriyle termal havuz, dört hücreli banyo, açık havuz keyfi.
Asıl kuruluş amacı olan Türk turizmine hizmetle birlikte termal zenginlikle desteklenen beden ve ruh sağlığı merkezinde insan için gerekli olan her şey düşünülmüş. İşte sudan gelen sağlık olarak nitelendirilen bu kompleksin sunduğu birbirinden değerli hizmetler. Balneoterapi, jet duş, Bali masajı, bayanlara çeşitli yüz bakımı, vücut bakımı ve güzellik uygulamaları, tayı masajı, iyon ozon. Bunların yanında ülkemizin birinci derecede önemli ve özellikle termal sularından olan kurşunlu kaplıcalarının romatizmaya, cilt ve kadın hastalıklarına, solunum yolu hastalıklarına, sinirsel hastalıklarla ameliyat sonrası eklem ve kireçlenme hastalıklarına olumlu etkilerini de göz önünde bulundurduğumuzda kelimenin tam anlamıyla insan merkezi bir yapı ortaya çıkıyor. Lidya Sardes Hotel'in lüks apart daireleri termale ayrı ve özel bir önem veren misafirler için dizayn edilmiştir. Banyosundaki jacuzilerde yirmi dört saat termal suyla, konforlu yerleşme düzeniyle sağlığı ve zevki bir arada sunmaktadır. Lidya Sardes Hotel'e ayak bastığınız anda sizi kucaklayan aile ortamını tatil tadında geçirmeniz için en küçük ayrıntı bile göz ardı edilmemiş. Gerek Türk, gerek Akdeniz mutfağının seçkin menülerinden oluşan birbirinden leziz yemeklerin yanında hiçbir masraftan kaçınılmayarak her ihtiyaca cevap verecek şekilde dizayn edilen odalarda konaklamanın ayrıcalığını yaşamak istiyorsanız gelin sizinle şöyle kısa bir gezintiye çıkalım. Balayı odası, standart oda, corner oda, connection aile odası, Kibele, Timolos Roof, Olivus a la carte restoran, İzmir-Ankara Karayolu'na üç yüz metre, Salihli merkezi ise iki kilometre uzaklıkta olan Lidya Sardes Hotel, aynı zamanda yakın çevresindeki doğal ve tarihi merkezlerin göbeğinde yer alarak önemli bir buluşma noktası olduğunu göstermektedir. Tarihin ve doğanın güzelliklerini görmek için gelin sizi tarih ve doğa zenginliklerimizin kısa bir yolculuğuna çıkartalım. Kurşunlu Kaplıcaları. Lidya Sardes Otel'in termal kaynağını oluşturan Kurşunlu Kaplıcaları, Ege bölgesinin en önemli termal kaynağıdır. Suyun kükürtlü oluşu diğer kaynaklardan farklı olmasını sağlar. Sardes Ören Yeri. Salihli'nin en önemli tarihi yerlerinden olan Sardes Antik Kenti'nde Lidya, Helen, Roma ve Bizans dönemlerinden kalma tarihi kalıntılar da görülmesi gereken başlıca yerlerdendir. Yaklaşık yüz yıl önce başlatılan kazı çalışmaları halen devam etmektedir. Gün yüzüne çıkarılan Artemis Tapınağı, Akropol, Roma Hamamı, Sinagog ve Gimnazyum tarihte yolculuğa çıkmamızı sağlayacak kadar etkileyici ve canlıdır. Bintepeler. Bölgede Bintepeler olarak anılan Anadolu piramitleri de yer almaktadır. Antik Sardes'le Marmara Gölü arasında yer alan tepeler Lidyalı soylulara ait mezarlardır. Sahibinin saygınlığına göre büyüklüğü artan yüz on dokuz tepe mezar vardır. Bozdağ. Antik çağlarda karakol görevi yapan Bozdağ, iki bin yüz elli dokuz metreyi bulan zirvesiyle görülmeye değer manzaralar sunar. Ege bölgesinin Uludağ olmaya aday olan Bozdağ'da kış ayları için bir kayak merkezi kurulmuştur. Böylece Bozdağ yaz ayları dışında da turizme hizmet vermektedir. Gölcük Yaylası. Gölcük Yaylası'nda bulunan Gölcük Kestane, ceviz ve çam ağaçlarıyla görülmeye değer cennet köşelerden biridir. Kula Peri Bacaları. Bir başka doğa harikası da Kula Peri Bacaları'dır. Kula'nın on dört kilometre doğusunda yer alan peri bacaları, Kapadokya'yı andıran kayaçlarının ilginç görünümüyle bölgenin önemli turizm merkezlerindendir. Kula Evleri. Salihli'nin görülmeye değer tarihi Kula Evleri, ahşap, alçı ve kalem işi süslemeleriyle Osmanlı sanatının başarılı örneklerine sahiptir. Genç Yanardağlar. Kula evlerinden dönerken hemen otoyolun yanında heybetli görünüşleriyle dünyanın en genç volkanik yanardağlarını görürüz. Görülmeye değer bir başka yer de Yunus Emre ve hocası Tapduk'un türbesidir. Türkiye'nin birçok yöresinde kabri bulunan Yunus Emre'nin Emre köyünde yer alan türbesinin diğer Yunus Emre türbelerinden farkı, hocası Tapduk'un da burada yatması ve Yunus'un mezar taşı üzerindeki balta figürünün burayı doğru adres olarak göstermesidir.
Kız Köprüsü. Sağlamlığıyla günümüze ulaşan bir başka tarihi değer de Kız Köprüsü'dür. Kralların yurdu olan Sardes'in en önemli geçiş noktalarından birisi olan köprü, Gediz Nehri üzerindedir. Adala Kanyonu ve Su Uçtu Şelalesi. Volkanik kanyonun su ve çeşitli bitkilerin harmanlamasıyla ortaya çıkan doğal florasına hayran kalacaksınız. Adala Kanyonu'nun başlangıcına yirmi beş metre yüksekten dökülen Su Uçtu Şelalesi görsel bir şölen gibidir. Demir Köprü Barajı. Salihli'nin su ihtiyacını karşılayan Demir Köprü Barajı ve Gölü, Salihli Köprübaşı yolunun yirmi beşinci kilometresinde yer alır. Adala Köprüsü. Görülmeye değer bir başka mesire yeri de Adala Köprüsü ve çevresidir. Tabiat ana ve insan eliyle bin yıllardır şekillenen ve şekillenmeye devam eden Salihli, geçmişinde kral yolu olmanın verdiği avantajlarla tarih ve doğa kokmaya devam etmektedir. Lidya Sardes Hotel bu kral yolunun mirasçısı olarak gelenlerin ayrılmak istemediği, beden ve ruh sağlığının suyla hayat bulduğu önemli bir merkez olmayı sürdürmektedir. Alın terinin emeğe ve hizmete dönüşen resmi olan Lidya Sardes Hotel, daha şimdiden hayatın tadını sağlık ve huzur içinde çıkarmak isteyenlerin buluşma adresi olurken, insana hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyor ve konuklarını bekliyor. Sudan gelen sağlık. Lidya Sardes Hotel.